Bal size geldi üreticiden, nasıl bir işlemden geçiyor?
Bal bize geldiğinde fırında otuz dokuz derecede yumuşatıyoruz. Sonrasında fil, e, ön havuzumuz vasıtasıyla üç kademeli hassas bal filtremiz var. Bal filtremizden sonra bir pompa vasıtası, gıda tüzüğüne uygun pompa vasıtasıyla dinlendirme kazanlarımızda nem oranının, üreticiden gelen yirmi dört derece nem oranı on sekize düşürülerek bekletiliyor. Aynı zamanda karıştırılıyor ve homojenizasyon sağlanıyor. Ancak bu aşamada ürüne hiçbir şekilde katkı veya başka bir aşamadan geçmiyor.
Şimdi karıştırdık, homojenize ettik. Sonra sonraki aşamalar neler?
Sonraki aşamasında kavanozlar do-, e, to-, besleme tepsisi vasıtasıyla ultraviyole ışınından ve ozon gazı ile temizlendikten sonra doluma gelir. Şu kısımda oluyor bu.
Şurada yani oluyor bu işlem. Hı hı.
Bu ultraviyole ışın sistemi. Sonrasında dolum makinemize geliyoruz. İkili dolum makinesiyle devam ediyor. Burada otomatik kapak koymamız var. Ve devamında otomatik olarak kapağı sıkıyor. Bir elle müdahale yok. Otomatik etiketleme sistemimiz var. Akabinde inject kodlamamız var. Ürünün son kullanma tarihi, üretim tarihi, üretici kodu ve benzeri bilgileri eklemek amacıyla.
Yani asıl bilgiler etikette burada konuluyor.
Evet, etiketimizde rutin standart bilgilerimiz var. Ürünün son, son kullanma tarihi burada yapılıyor. Ee, burada devamında emniyet bandı koyuyoruz. Ürünün garantili olması ve başkasının açıp değişik amacı açmaması amacıyla. Ve devamında toplama tepsimizde ürünümüz, dolan ürünlerimiz birikiyor. Ee, ileriki kısımda da koli şilik makinemizde koli haline getiriyoruz. Sonrasında sevkiyat araçlarımızla ürünü sevk ediyoruz.
Paketlenmiş ürünün üzerinde tüketiciler özellikle neye baksınlar, neye kontrol etmeleri gerekiyor?
Ürünü alıp eline baktığında öncelikle üretim tarihi ve son kullanma tarihi. Sonrasında Tarım Bak-, Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın üretim izni olan bir işletmenin olması. Akabinde ürünün kalitesinin değerini artıran I S O dokuz bin bir belgesi, I S O yirmi iki bin belgesi ve I S O on dört bin belgesi gibi ve değişik kalite belgelerinin olması işletmenin ciddiyetini gösterir.
Peki izlenebilirlikle ilgili kayıtları sizler tutuyor musunuz?
Tabii ki tutuyoruz. Ürünün, e, üretici kodu ve parti no ile beraber bize sorulduğunda biz ürünün ner-, hangi bölgenin ürünü olduğunu, hangi tarihte üretildiğini, ne zaman üretildiğini ve nerede satıldığını, ürünü bizden hangi bayimiz aracılığıyla tüketiciye ulaşıldığına kadar takip edebiliyoruz.